Teşekkürler. Ne var?
Paşama bak sen ya. Hayır bir de ne var diye soruyor. Bütün gün anne diye viyaklayan benim sanki.
Bana bak, ağzını topla.
Bak susturamıyorum ben bu çocuğu. Bütün gün evde sıkıldım kaldım zaten sinirlerim laçka.
Tamam. Yarın gelip alacağım diyorum, anlamıyor musun? Tamam.
Anne, annemi istiyorum.
Çocuğu ver bana çabuk. Hadi. Berkay. Oğlum.
Annem geldi mi?
Yarın gelip alacağım seni. Anlaştık mı?
Anneme mi gideceğiz?
Annene gideceğiz. Ama şimdi uslu durman gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Aferin oğluma. Konuştuğumuz gibi Ayşin'cim, tamam? Hadi.
Babam sakinleşti mi?
Artık ne kadar sakinleştiyse işte. Uyudu mu çocuklar?
Hı.
Hı? Yoruldum ya. Yani Sibel'i korumaya çalıştım ama aslında ne yaşadıysa hak etti.
Neden öyle söyledin?
Babam her şeyi ilmek ilmek işleyerek yaptı. Şimdiye kadar ne yaptıysa. Ama Sibel her şeye bir anda sahip olmak istiyor. Her şeye.
Bence Sibel öyle kaçamak yapacak bir kız değil.
Evet. Öyleymiş işte.
Bu da senin işine geldi değil mi?
Hı? Ne dedin sen?
Hiç. Hiçbir şey demedim.
Deme o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.